Geliyor Allah. Olmaz olmaz.
Devam et.
Evet. Hangisine geldin? Tamam, vur abi ona.
Çırpıyorum.
He. Abi onun üstündeki var ya. Ha.
Okul arkadaşım çok var.
Burası tamam Sefer abi. Emre.
Gel
Gel oğlum.
Dağıtmam yeter.
Şunlara da atacağım ya, mayalansın ya.
Getir, getir.
Dök.
Getir. Gel.
Öbür tarafa.
Yardımcı oldunuz, Allah razı olsun. Eşim depeliyor, ben kaynatıyorum. Atadan dededen kalan bir tut pekmezi. Bir kere kaynatmıştık, hoşumuza gitti, tekrarını yapıyor şimdi. Baksana bu depeleyen eşim Sefer Sağır geldi, bunu çırptı Yunus Elbistan'la. Biz de depeliyor, kaynatacağız. Şimdi bunu depeliyor, ocağa koyduk. Ateşe koyduk. Orada duruldacak. Altının mırığını alacak, üstünün de kefini alacak, onu bekmez haline getirecek.
Şu anda
İşte tutun pekmez aşamasına gelene kadar olan kısmından, tuttan başlayalım. Yani bizde çırpma derler. İşte yukarı çıkacaksın, silkeleyeceksin, tutu dönüştüreceksin, tutu harmanlayacaksın ve hazırlayacaksın. Hazırladıktan sonra bunun bir işte tepeleme şeyi var, aşaması var. Yani şerbete dönüştürme. Tutun şerbetini alıp tortunu kaldırıp atacaksın. Hiçbir şeyi yok tortunun. Şerbetten sonra zaten en zor aşaması da bu. En zor aşaması da bu <laughs> depeleme aşaması çok zor. <laughs> Kolay geliyor millete. Ondan sonra şerbetten sonra kazana girer. Kazanda bir gün bir gününü alıyor. Yaklaşık tam bir gününü alıyor. Bir insanın bir gününü alıyor. Durmadan savur, işte şeyini al, yüzünün köpüğünü al, işte kefterler kefini al, temizle. Böyle bir süreç geçiyor yani bekmez şeyinde, yapımında. Ama emeğe gerçekten zor. Gerçekten zor. Yani kolay bir emek değil. Çünkü hiçbir katkı maddesi yok. Hiçbir şey yok. Sade tuttan, tutun şeyinden ta şeye kadar, kazana kadar hiçbir şekilde bir katkı maddesi yok içinde.
Tamam.
Getirin.
Anne görürsün, bir şey olmaz.
Görürsün görürsün, dök dök, bir şey
Evet.
İçine baksın.
olmaz, bir şey olmaz.
Anne sen yavaşça içine döker misin onu?
İçeri ya dök, al onu, temiz olsun ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Rengi görüyor musun? Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnceden, inceden fazla dökmeyin. İnceden, inceden, inceden. Teştin içinin rengine bak kardeş, bak, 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 bak.
Ona öyle şey yok.
Şöyle kefini alacak bu, şu kefi. Bu kefini aldıktan kirli, bu çomça derik buna da. Bununla da sürekli şöyle savuracak, ha şöyle.